Bu sezon yönettiği maçlar on altı Eylül iki bin yirmi dört Antalyaspor Adana Demirspor maçını yönetti. Antalyaspor iki bir kazandı. Ee, yirmi bir Eylül Konyaspor Sivasspor sıfır sıfır berabere bitti. Başakşehir Kayserispor beş Ekim'de bir bir berabere bitti. Alanyaspor Antalyaspor. Antalyaspor deplasmanda iki bir yendi Alanyaspor'u yirmi yedi Ekim'de. üç Kasım iki bin yirmi dört Eyüpspor Hatayspor'u iki sıfır mağlup etti. Yasin Kol yönetti yine. yirmi dokuz Kasım iki bin yirmi dörtte Antalyaspor Sivasspor'u iki bir yendi. Yasin Kol yönetti yine. beş Ocak iki bin yirmi beş söyledim. Bodrumspor Kayserispor bir bir berabere kaldı. Yasin Kol yönetti. on dokuz Ocak iki bin yirmi beş Eyüpspor Alanyaspor karşılaşması. üç sıfır Eyüpspor yendi. Yasin Kol yönetti. Adana Demirspor Kasımpaşa beş üç Kasımpaşa deplasmanda yendi. iki Şubat'ta sevgili dostlar Yasin Kol yönetti. Bodrumspor Göztepe ile oynadı. sıfır sıfır berabere kaldı. Hakem Yasin Kol yine. Konyaspor bir sıfır yenildi sahasında on altı Şubat'ta Samsunspor'a ve Yasin Kol yönetti. Alanyaspor Galatasaray karşılaşması. O tünelde yaşananları hatırlayın. Okan Buruk falan, kaleci Günay o maçta biliyorsunuz ceza almıştı. Kırmızı kart görmüştü. Ee, sevgili dostlar iki bir Galatasaray kazandı. Yasin Kol dokuz Mart'ta o maçı yönetti. Ve en son on altı Mart'ta Göztepe Eyüpspor karşılaşması bir bir berabere bitti. Sevgili arkadaşlar Yasin Kol karşılaşmayı yönetti. Bu sezon bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç Süper Lig maçında görev yaptı. on üç Süper Lig maçında görev yaptı. Ee, sadece iki karşılaşma sıfır sıfır berabere bitti. Konyaspor Sivasspor yirmi bir Eylül'de ve Bodrumspor Göztepe maçları sıfır sıfır bitti. Kırmızı kart gösterdiği, direkt olarak kırmızı kart gösterdiği tek karşılaşma var. O da oyunun içinde değil, tünelde. Alanyaspor Galatasaray karşılaşmasında e, Günay'a çıkan kırmızı kart var. E, sarıdan kırmızıya dönen Göztepe Eyüpspor karşılaşmasında bir kırmızı kartı var. Sevgili dostlar bu sezon sadece iki kırmızı kart göstermiş, bunun altını çizerek belirtmekte fayda var.